Başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. K, L araçları hangi zamanlarda tekrar yan yana gelmiştir? Şimdi V çarpı T bölü 2'ye ben X dersem, bakın K'nın aldığı yol X, X, eksi X, eksi X kadardır. L'nin aldığı yol ise bakın X, eksi X, eksi X artı X kadardır. Şimdi K ve L'ye ait yer değiştirme zaman tablosu çizelim. T, 2T, 3T, 4T. Buraya aldıkları toplam yolları yazalım. T anına kadar bakın ikisi de X yolunu almış. Dolayısıyla T anında tekrar yan yana gelirler. Çünkü başlangıçta yan yanalar. 2T süresince 2X yolunu almış toplamda K. L ise bakın başladığı noktaya dönmüş. X eksi X 0 yapar. 3T anında K'nın aldığı toplam yol artı X olur. Toplam yer değiştirme. Bakın 2x eksi x'i çıkarırsanız x kalır. Artı x kalır. L ise eksi x yolunu almış olur. Eksi x ile artı x birbirini götürür. Eksi x kalır. 4T anında ise bakın toplamda K'nın aldığı yol 0 olur. L'nin aldığı yol ise yine 0 olur. Demek ki 4T anında tekrar ilk harekete başladıkları noktaya dönmüşlerdir. Doğru cevap D seçeneğidir diyebiliriz.